Basliyoruz. Heyecan, beklentiler, duygular had safhada.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Havaya coşkulu hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Müsabaka başladı. Karşımızda çok havalı bir oyuncu var. Frank Rijkaard. Aksini iddia etmeyeceksin değil mi Müjdat?
Hayır, söylediklerine kelimesi kelimesine katılıyorum. Ön libero oyuncuları arasında kesinlikle en iyilerden. Ne olursa olsun sarsılmıyor.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Oyunu iyi açtı. Neymar'da top. İleriyi gördü. Çok önemli bir müdahale. Sağ oynuyor. Güzel bir pas geldi. Ve şut geldi. Ağları buluyor.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Evet, durdurulamayacak bir top.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor? Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerlemenin yolunu buldu. Ayağını uzatıyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Güzel bir top. Ve müdahale geliyor. Lionel Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Resmen havada durdu. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Drogba topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Top Lionel Messi'de. Güzel oynadı. Galatasaray hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Top şimdi Rummenigge'de. Ve müdahale geldi. Raul. Tony Adams mücadeleden galip ayrılıyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Maradona kabahatinin farkında gibi.
Hareket
Lionel Messi! Sıra dışı bir müdahale.
güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve topu kaptırdı.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Güzel paslar. Ve topla buluşmayı başardı. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Marco Asensio. Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Yaratıcı bir pas deniyor. Sağ kanada oynadı. Rummenigge. Sneijder. Güzel top, başarabilecekler mi? Evet, düdüğü duyduk. Karar ne peki? Hayır, hakem ceza sahasının hemen dışında serbest vuruş kararı verdi. Cafu hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece dur.
Şansını deneyecek. Topa Messi! Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Galatasaray R kart müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. R kart faul için sarı kart gördü.
Buradan denemeyi kafaya koyduysa gücünün yeteceğini düşünüyor olmalı. Büyük sorumluluk.
Güzel bir şut geldi. Kaleciden başarısız bir atış.